I said the liquor, but it's much too harsh. Chase me down, chase me down, make it stop.
Herkese merhaba, ben Berkay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün çok farklı bir video çekiyorum. Farklı bir içerik daha doğrusu. Ve bunun için açıkçası heyecanlıyım. Başlıktan da anladığınız üzere arkadaşlar, Kore erkek makyajını deneyeceğim. Evet, uzun süredir Kore'ye olan bir ilgim var. Bilmem bahsettim mi, bahsetmedim mi? Ve hani sonra bu içerik aklıma geldi ve ben de neden çekmeyeyim diye düşündüm ve çekebilirim kanısına vardım. O yüzden çekme kararı aldım. O yüzden çok fazla oyalanmadan duşa gidiyoruz. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi bir şeyi unuttum söylemeyi. Tabii ki sakal tıraşı da oldum. Koreli erkeklerin yüzlerinde sakal asla bulamazsın. O yüzden tıraş olmayı da unutmadım. Tıraşlarımı yapacağım şimdi birazdan ama önce saçımı yapayım, makyajımı yapayım diye kararsız kaldım. Önce saçımı yapayım, geleyim, sonra makyajımızı yapalım. Evet arkadaşlar, ilk önce saçlarımı yapacaktım ama vazgeçtim. İlk önce makyajımı yapacağım, sonra saçlarımı yapacağım. Çünkü saçlarımı şimdi yaparsam ne bileyim daha saçma olur diye düşündüm. Saçlarım çok ıslak şu an. O yüzden saçları ellemiyorum. O kendi kendine kuruyacak. Saçlarım kurusun kendi kendine. Biz buraları açalım ki makyaj yapabilelim. Bu arada hiç makyaj hakkında bir bilgim yok. Ben bodoslama dalacağım yani kısacası. O zaman neyi gösterelim? Malzemelerimi göstereyim ama saçlarım kötü duruyor. Ama onlara yapacak bir şey yok. Şimdilik böyle dursun. Bu da şöyle dalgalandırabilirim. Böyle durabilir. Elimde arkadaşlar bir adet şöyle bir tane fondöten var. Dur. Bunu yapmam lazım. Bir dakika. Şu markadan. <laughs> Bunu herkes yapıyor. Markası işte ne bileyim Touch Me falan. Öyle bir şey. Bir adet ruj elimde var. Ve bir adet rimel olması lazım. Rimelim elimde var. Ondan sonra yanımda ayna getirdim. Islak mendil, kuru mendil. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi makyaja başlayacağım ve gözlüğümü çıkartacağım. Gözlüksüz çok kötüyüm, bunu biliyorum. O yüzden kusura bakmayın ama makyaj yaparken gözlüğü çıkartmak zorundayım. Aynayı keşke bir yere koyabilsem aslında çok iyi olur da. Şimdi bununla elime sıkıp yüzüme yayacağım.
Evet arkadaşlar, aynayı sabitledim çünkü alttan olmuyor, bunu fark ettim. Şimdi siz beni izlemeye başlayın. Elimle yapacağım, fırça herhangi bir şeyim yok. Yavaşça ilk önce şu yanları yayıyorum. <laughs> Allah'ım komedi olacak ama çok açık olmaz inşallah. Koreli erkeklerin biliyorsunuz arkadaşlar, yüzleri bembeyazdır. Dudaklarıma ruj sürmeye gerek kalmadı hani. Farkı görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bir buraya bakın, bir buraya bakın. Evet, şimdi yukarıyı yaydıralım. Evet, fondötenimi sürdüm. Farkınızdaysanız açık bir ton. Neden? Çünkü Koreliler açık ton uyguluyorlar makyajlarının üzerine, bildiğiniz üzere, yani bunu anlatmama daha gerek yok.
Ah, şimdi saçımı yapacağım. Ama daha makyajım bitti mi? Bitmedi. Elimde şimdi yüzüme uyguladım fondötenimi. Allah'ım şey yapamıyorum, sınamıyorum. <laughs> Şimdi bu ruju kullanacağım dudağıma. Dudağıma bak, nereye bakayım? Oraya bakalım. Evet. Ama dur, ruj en son. Yani izlediğim makyaj videolarında ruju en son sürüyorlar. O yüzden ben de ruju en son süreceğim. Şöyle bitmeye yakın bir rimel sanırım. Yanlış bilmiyorsam. Rimel kullanacağım. Ay gözüme girdi. Evet, arada fark var. Rimelli daha iyi. Ay gözüm. Çıkartmak için. Biliyorum arkadaşlar, şu an birazcık uzaylı gibi duruyorum ama bütün makyaj bitip ve saçım bittikten sonra güzel duracak. Gözlerime çok uygulamadım. Şunun sırtıyla kaşlarıma da sürmeyi düşünüyorum. Ama kaşlarımı sürerken şu fırçayı alacağım. Aa! Hemen temizlemem lazım. Makyajın içine sıçtım yani. Gitti mi? Gitti ama makyajım açıldı. Durun arkadaşlar. T dedikleri bu mu oluyor acaba?
Tamam. Şimdi kaş fırçasına sürdüm biraz siyah rimelimi ki kaşlarıma hafiften bir renk versin. Tamam. Evet, son kalan ruj. Evet, rujumu da tamamladım. Şimdi en son saçım kaldı. Sonra size tam bir haliyle göstereceğim. Evet arkadaşlar, bitti makyaj. Bilmem görebiliyor musunuz nasıl olduğunu. Bence güzel oldu, hoş bir makyaj oldu. Ben bunu günlükte gayet de kullanabilirim. Hiç de beni rahatsız etmedi şu ana kadar. Bir Korelinin nasıl makyaj yapar onu göstermeye çalıştım. Yoğunlukla bu tip makyaj yaptıklarını gördüm ve ben de bunu neden bir video haline getirmeyeyim diye düşündüm. Ve çok da güzel bir video oldu bence. Farklı bir şey oldu. Bir erkek eliyle yaptığım bir makyaj oldu. Bu tabii ki erkeklerin kötü makyaj yaptığı anlamına gelmez. Benim gibi bir amatör erkeğin yaptığı makyaj anca bu kadar oluyor. Sürekli aynaya bakıyorum. <laughs> Güzel oldu bence.
Güzel oldu yani. Bu konu hakkında daha fazla bir şey diyemeyeceğim. Bu arada muhakkak nasıl bir makyaj olduğunu yorumlarda belirtin. Özellikle kızlar, sizler belirtin. Nerede hata yaptım, nerede doğru yaptım, bunları yazarsanız sevinirim. Elimden anca bu kadar geldi. Erkekler, sizler nasıl buldunuz? Bence hoş oldu. Yani sırıtan bir makyaj olduğunu düşünmüyorum açıkçası ben. Güzel oldu yani. Realde daha hoş duruyor. Onu fark ettim. Hani kamerada daha klasik duruyor. Ama realde daha hoş duruyor. Bunu fark ettim. O yüzden arkadaşlar siz de muhakkak deneyin. Çok basit bir fondöten. Ne bileyim, markasını vermiyorum. Veremedim. İşte bu bir fondöten. Yani açık ton bir fondöten bulmanız lazım. Koreli makyaj yapmak istiyorsanız. Bir de öyle pembemsi bir ruj. Böyle. Şunu arkadaşım vermişti, onun sayesinde kullandım. Sonuç olarak arkadaşlar eğlendiğim bir video oldu. Eğer siz de beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve muhakkak kanalıma abone olun arkadaşlar. Ne olur birlikte bir sürü güzel videolar çekelim. Abone olursanız çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.